Hoş gelmişsiniz. Buyurun. Buyurun. Gelin hanım. Geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Buyurun oğlum, hadi geçin içeri. Ver anam, ver. Heh, buyur.
Safon kapatıyorum ben bunu. Bir falıma bak.
Ya ben ne anlarım be?
Hoş geldin. Geçmiş olsun.
Hoş geldin Mavi abla, geçmiş olsun.
Maviş, geçmiş olsun. Maşallah ya, iyi gördüm seni. Çok iyi toparlamışsın ya, değil mi?
Geçmiş olsun canım.
Sağ ol. İsmet, beni gördüğüne sevinmedin mi? Bak, ölmedim işte.
Abo, ne diyor bu kız kız?
Sevinmez olur mu ya? Hepimiz çok sevindik. Yani niye sevinmeyek? Birgül, şuradan bir yoğurt kap da gel ya.
Ha.
Kız yesin, bünyesine iyi gelir. Yani hani dumandan şey etti ya, ondan diyorum ya.
Duman bir şey yapmadı bana. Cenazem gelir sandınız değil mi? Ama capcanlı karşınızdayım işte.
Allah tövbe tövbe.
Ne diyorsun ayol?
Katil miyiz biz kızım?
Mavi, İsmet oradan ayrıldıktan sonra yangın çıkmış. Bir suçu yok.
Vay be, tesadüfe bak. Amma şanslıymışsın İsmet. Tam sen çıktın, yangın başladı.
Evet.
Aa.
Aynen öyle oldu. Ben de evde öğrendim zaten.
Kapıyı üstüme kilitlemişsin ama.
Tövbe. Yalan. Abi vallahi ben öyle bir şey yapmadım, yapmam.
İsmet yapmaz. Yapmamıştır yani. Boşuna suçluyorsun.
<laughs> Fakat sen de o kapıyı nasıl kırdın ya? O anda bir deli kuvveti geldiyse demek.
Deliyim evet. Siz daha Mavi'yi tanımadınız. Ne oldu? Oradan çıkamam zannediyordun değil mi Cemal abi?
Ne?
Yeter ama ha. İyice saçmalamaya başladın. Kızım sen çalışacak yer mi arıyorsun Allah aşkına? Çalışacağım diye tutturan sensin. Tarlaya gideceğim ben orada amelelik yapacağım diyen sensin. Başını belaya sokan sensin. Ee, kalkmışsın burada ona buna pislik atıyorsun şimdi. Ne diyorsun Allah aşkına sen? Ali, al şu karını yanından götür. Benim tepemin tasını attırmayın ha.
Çok iyi söyledin anne. Ağzına sağlık.
Anne yeter.
Ne yeter oğlum ha? Ne yeter Allah aşkına? Ayol sen iyice karı köylü oldun. Gözlerime inanamıyorum yani. Gözlerini aç. Aslında o senin canına kastetti. Bir de gelmiş ona buna burada pislik atıyor. Ayrıca biz bilmiyoruz mu? Sen bu kadının yanında acıdığın için tutuyorsun.
Anne sus!
Ali,
Acıdığın için beni yanında tutuyorsun. Ne kocacığım?
Ben seni seviyorum Mavi.
Tövbe estağfurullah. Bir yaşıma daha girdim.
Ben de öyle tahmin etmiştim. Biz birbirimizi seviyoruz Refika Hanım. Sen de buna alışsan iyi olur. Pembe. Ablacığım ara annemleri. Çeyizimi getirsinler. Şöyle bir sereyim dantellerimi diyorum.
Sahi mi abla? Gerçek mi diyorsun?
Evet ablacığım. Ara gelsinler. Sonuçta ben de bu evin gelini değil miyim?
Vah ki sana vah. Vah oğlum.
Bugün mü? Mavi kendi mi istedi? Tamam annem, tamam kuzum. Heh, biz hemen geliyoruz. Ay Fatma kız kız çeyiz sermeye gidiyoruz ya. <laughs> Mahmut neredesin? Duy duy. Ben demedim mi? Et tırnaktan ayrılmaz demedim mi? Maviye bak nasıl çağırdı bizi. Hadi kalk kız kalk.
Şuna bak ya. Allah Allah. Allah Allah. Hadi hadi.
Ya niye sırıtıyorsun?
Hiç.
İçeride seni öptüm diye mi? Ya söylesene.
Ondan. Hoşuma gitti. Oldu mu?
Vallahi hiç hoşuna gitmesin. Ben annenlere gıcıklık olsun diye öptüm seni. Yalandan yani.
Olsun. Yalandan da olsa güzel. Mavi, sen benim gerçekten karım olmalısın. Utandın mı?
Annenlere gıcıklık olsun diye. Tamam mı?
Tamam tamam. Annemler için olsun.
Ya gülmesene.
Tamam. Gülmem. Sana bir şey söylemem lazım. İsmet. Çok iyi bir adamdır.
Ürkektir, korkaktır, iyi tanırım. Karıncayı bile incitmez. Senin canına kastetmemiştir, emin ol.
Hmm. Bu ailede tek katil benim diyorsun yani.
Yok Safiye yok. Vallahi. Bu kız iyice gemi azıya aldı. Bana bak Safiye. Bu Cemal doğru söylüyor olmasın? Ha? Bu oğlan ilk gördüğü kız diye mi tutuldu ona?
Yani anne ilk aşk mühim tabii yani.
Ne aşkı kız? Aşk falan deme bana. Cinlerim oynuyor yerinde.
Üf, İyi de annem ne diyeyim ben sana? Hayır ben ne anlarım ki erkek ruhundan falan. Bir Cemal'ı gördüm işte onu da biliyorsun zaten öküz ruhlunun teki ya neyse. Gülme kız sen de her lafın içindesin maşallah. Kalk git. Kız kime diyorum? Şurada babaannenle kadın erkek ilişkileri üzerine bir fikir yürütüyoruz ya. Kalk git.
Tamam anne ya.
Terbiyesiz. Ananla güzel konuşsana. Aa, bunların hepsi aldı yolunu gidiyor ayol. Birgül'ü çağır bana.
Birgül! Kız Birgül!
Ha, ne oldu Safiye?
Anama bak.
Ha, buyur.
Bir şey diyeceğim. Doğru söyleyeceksin ama. Bu Gülizar sahiden Ali'ye aşık mıymış?
Benim haberim yok. Duymadım, bilmedim, görmedim.
Kız kızmayacağım.
Esat'te.
Bana bak şimdi.
Ha, tamam, tamam, tamam. Söyleyeceğim, söyleyeceğim. Ee, e, Ali'ye deli gibi sevdalı. Ali, Ali diye eriyip bitiyor kız vallahi. Oh be.
Kalk. Kalk Safiye. Gülizar'a gidiyoruz.
İyi de anne ne yapacağız ki onunla? Anne dur! Aman be.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.